Men ahya sünneti inde fesadi ümmeti feleha ecru miyeti şehidin. Bu rivayet çok mühim bir rivayettir. Men ahya sünneti, kim benim sünnetimi ihya ederse inde fesadi ümmeti, ümmetin bozulduğunda. Şimdi Osmanlı döneminde Resulullah Efendimizin sünnetleri yaşanmayanlar kınanıyordu. Neden? Peygamberin, Resulullah Efendimizin sünnetleri halkın yaşamı olmuş. Orada sünnete uymayan bir hareket, yani bu sefer sen yanlış durumda kalıyorsun. Ne kadar güzel bir şey. Yani insanlar birbirinin koluna girip birbirini cennete götürmeye çalışıyor. Bütün mesele bu. İnsanları özgür bırakmak askeri başıboş bırakmaya benzer. Yani ya askere dokunma, istediği gibi kışlada yatsın aşağıya. Yatsın, vatan gider elden. Şimdi insanların özgürlüğünü kısıtlama. Cennet gidiyor elden. Tam iki gün yersin içersin ama ondan sonra da vururlar zinciri, atarlar cehenneme. Bu bir kısıtlama değil. Nefis dediğimiz şey yamuk ağaca benzer. Ağacı getirdin atölyeye. Getirdiğin gibi hemen kesmeye başlasan ondan tahta çıkartamazsın. Onun budağını keseceksin. Buradaki yamuk tarafını keseceksin. Buradaki kamburu da düzelteceksin. Ondan sonra o düzgün hale gelecek. Ondan sonra ayarlarsın 4 santim. Tahta o zaman çıkar. İlk ayarladığın zaman tahtayı bu kadar bir şey çıkar, bu kadar yamuk bir şey çıkar. Niye? Başı yamuk, dibi yamuk. Önce onu bir düzelteceksin. İnsanın nefsi var, şeytan var, kötülükler var. İnsanın yapısında budanması gereken bir sürü işler var. Onun için ümmetin bozulduğu dönemlerde sünnetleri yaşamaktır esas. Şimdi sarık, şimdi sakal, şimdi. Yani Osmanlı'da zaten millet bunu yapıyor. Şimdi esas örnek olacaksın buna. Millete bunu tanıtacaksın. Yani men ahya sünneti, kim sünnetimi diriltirse, inde fesadı, ümmet bozulmuş. Çarşaf giydiriyorsun eşine, kızına vesaire. Ümmet bozulmuş. Edep haya kalmamış. Hayasızlığı adam onu meşrulaştırıyor. Edep haya konuştuğun zaman hakaret ediyor adam. Ya edep diyoruz ya, örtü diyoruz. Bir Müslümanın kıyafeti diyoruz vesaire. Adam ona bile tahammül edemiyor. Acayip bir dönem. İşte şimdi işin hakikatine sahip çıkmak, şehitlik sevabı burada ortaya çıkıyor. Aslında yani gerçek kahraman şimdi ortaya çıkar. İmam Rabbani'nin güzel bir misali vardır. Bir insan normal bir dönemde, diyelim ki biz gittik bir poligona, efendim orada atışlar yapıyoruz. Bize bir orada işaret verdiler, tamam. Bir atış yaptık. Hepsi 12'den tam isabette tak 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 100 tane mermiyi hepsini isabetli atış yaptık. Bu atışlar gündem yapmaz. Efendim bütün Türkiye'de vay adam efendim 1000 tane mermi atmış. Hepsi muazzam hedefini vurmuş. Bu pek ses getirmez. Ama düşman istila ettiği zaman o düşmanı gadr etmek için atılan 1000 tane değil bir tane mermi efendim düşmanın tankını, uçağını düşürmüş. O konuşulur. Seyit Onbaşı'nın attığı o bir tane top mermisi gibi. Şimdi deneme için bir sürü tam isabet mermiler atılıyor. Gündem bile olmuyor. Tamam oluyor. Allah muvaffak eylesin. Allah Celle Celaluhu askeriyemize, kolluk kuvvetlerine başarılar, muvaffakiyetler versin. Ama maşallah diyorsun öyle. Ama efendim Seyit Onbaşı'nın attığı 100 yıl evvelki o mermi orşini de batırınca o konuşuluyor işte. Bütün mesele lazım olduğu zaman bir iş yapmak. Şimdik lazım sarık bize, şimdik lazım sakal bize, şimdik lazım çarşaf bize. Şimdik lazım. Her şey neşu nema bulduktan sonra zaten artık yani bu işin şeyi ortaya çıkmıştır.